Gerizekalı.
Ablanızdan H S ders demiş. Gözdes hanımefendimizin yayınına bir bakalım. Yok be. Yani. Yani tamam, çirkin bir kız değil ama hani öyle şey tahmin ettiğim gibi yok, tahmin ettiğim gibi böyle e, meme açıp da pe- prim yapmaya çalışan ablalarımızdan da değil.
Abi ne yaptın? Abi ne yaptın ya? Abi yok.
Gayet düzgün bir şekilde kız yayın yapıyor galiba.
Hayır ala yok yok vallahi va- alakası yok. Lütfen lütfen. Alakası yok.
Bilemiyoruz abi.
Bak Mine, Mine Place var ya, Mine Place.
Çünkü çe- e, takip ettiğin kişi, takip ettiğin kişilere bakınca biraz meme şeyi konsepti gördüm ben sanki.
Yapma gözüm. Bir Michelanda var. O da birisi bana söyledi. Abi dedi gir dedi bak dedi sa- saçmaladı kız dedi. Ağladı bu yayında. Michelanda diye denilen kız. Bilmiyorum etmiyorum. Ona şey yaptım girdim ama bu I am Milit onu ben de anlayamadım. <laughs> O nerede?
Biz de anlayamadık. Biz de anlayamadık.
Va- Ben de anlayamadım.
Ben de anlayamadım gerçekten. Bu play yapmıyor Gözde diyor.
Ama hiç.
Ge- Doğrudur. Yani ben gerçekten takip etmiyorum Twitch, YouTube falan filan pek. Ama yani sonuçta yayınından bir kare koymuş ve e, bakın bunlar da benim memelerim, oyunu siktir edin modunda bir durumu da yok.
Bak eledim. Bak eledim eledim. Bir daha bak.
Ya ya güzel daha böyle. Ben fotoğrafını çekip yengeye gönderecektim onun.
Bak bak.
<laughs>
I, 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 I am Merit midir nedir? Onu silmedim mesela. Hani bir daha bak onu sildim.
O kalır tabii. Ben bende de kalır o. Ben de takip edeyim onu.
<laughs> Göz,
Çünkü hani desteğe ihtiyacı var gibime geldi o o sebeple.
ya ama Gözde Gözde'nin e, ciddi desteğe ihtiyacı var. Yani kızcağız on on beş yirmi kişiye falan böyle yayın yapıyor her gün. E, bakıyorum senin yayının açık değilse vallahi bak
Abi yayın açık olduğunda bir ara ziyaret edelim. Yani ciddi anlamda ben bazen böyle hani ziyaret olarak değil de düzgün yayın yapmaya çalışan e, arkadaşları gördüğümde şey yapıyorum. Zaten mesela geçen gün yayınımızda Serenay vardı, o da yeni başlamış. Ondan önce e, kızın adı neydi? E, kızın adını unuttum ya.
şey de değil Sefa, e, hani övme adına demiyorum da yani şey de değil öyle küfürbaz böyle ağzında cak cak sakız elinde sigara falan çatır çutur giren bir tip de değil.
Unuttum vallahi. Çok iyi bir kız vardı.
Anlatabildim mi? Yani düzgün e, bir yapısı var.
Abi yeni başlamıştı. üç bin sekiz yüz takipçisi var, daha ne olsun.
Abi biliyorsun yani bayan olmanın avantajları da var.
Yani. Baksana on July ilk videosu, ne bileyim, neyse biraz ilerleyelim bakalım nasıl bir ablamızmış.
Yani o, o başka bir şey.
Bakalım. Evet gayet normal.
Çok <laughs> adama bak ya.
Normal abi, ciddiyim, normal yani hani
Ya yalan mı konuşuyorum da bunu şey yapıyorsun Bart diyorum benim şimdi bak.
bakacağız, bilemedik yani.
<laughs> Bilemedim.
<laughs> Baksana kız bildiğin boğazlı kazakla neredeyse oturmuş yayın yapıyor. İşte bu abi yani hani tamam her şekilde istersen ee, çarşaf içinde ol.
Merhaba yine ben.
Kadınsan tabii ki daha fazla oluyor ama hani eli yüz düzgün bir kadınsan, ama onun dışında ablamız gayet düzgün yayın yapmaya çalışan bir ablaya benziyor.
Pavarotti bence abi en iyisi. Ee, facecam şu an kapalı değil mi abi? Kapalı. Açalım. Şöyle yapacağım abi artık yayınları ben. Şu facecam şu an şöyle kalsın. Şöyle duracak. Görünmeyecek. Biraz daha ince olursam. Şuraya da koyacak hiçbir şey bulamadım yemin ediyorum. Deneyelim. Şöyle bir şey koyacağım. Tamam mı? Aa güzel. Buraya da bir tane bulursam tamam abi. Zaten fazla eksiğim yok. Az bir şey.
Yok.
Şöyle koydum mu?
Evet.
Belki şuradan biraz daha açık bir şey, tamam mı? Yüzün görünmeyecek. Ko- biraz da ince biriysen, benim gibi dana değilsen, tamam mı? Şuraya şunu koy. Şuraya da şunu koyayım hatta. Bir saniye merak ediyorum. <laughs> Görünüyor. Bir saniye. Hatta dik dursun abi. Şöyle daha önemli. Ah mis. Şunun biraz daha yuvarlağımsısı yok mu ya? Aa buldum.
Portakal
Buldum buldum buldum. Foto aldım dedi adam ya. Dur ha. Şöyle. Yayınlarımız bundan sonra böyle olacak arkadaşlar.
Biraz, biraz hafif dekolte lazım yalnız.
Ha tabii tabii böyle şuradan olacak.
V yaka.
Hani içerideki potluğun ne olduğu belli olmayacak ama potluk da olacak.
V yaka.
Ee, programlarla bayan sesi yaparız ya. Sorun yok onda. Hani bu şekilde halledeceğiz beyler. Sorun yok. Ee, çok zor bir şey değil.
<laughs> Artık kurcalama onları. Tamam yeter.
Olmadı kafamıza bir tane maske geçireceğiz.
Kurcalayacağım.
Bir tane peruk, bir maske, tamam mı? Böyle şey. E, bildiğiniz V for Vendetta maskeleri var ya. Maske geçecek, şuradan bir peruk. Hafiften şöyle açarız. Buraya biraz pamuk, portakal, limon, kavun menşeine göre. Büyük seven kitle varsa kavun koyarız. Küçük seven kitle varsa limon koyarız. Sütyen olacak tabi.
Hayır hayır olmaz.
En mantıklısı şu. Bir tane yaş kitlemiz biraz düşük ama olsun.
Estetik olur.
Bir tane prezervatifi alırız abi. Tamam mı? Serkan abi sana anlatıyorum bunu. Ee, içine bir tane yaş kitlesi olarak, tam yaş kitlesi olarak ee, içine portakalı koyarız, tamam mı?
Niye peki niye bana anlatıyorsun bunu? Ha tamam. Ha, tamam.
Niye prezervatif? Çünkü onun ucunda bir tane potluk var ya abi. O da meme ucu gibi görünür. İçinde sütyen de yok.
Ha.
Oh çak, bin izlenme abi direkt.
Evet.
Çok iyi fikir değil mi?
Ama niye bana anlattın?
Ya şimdi kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla modunda.
<laughs> Hani sen yaş kitlesi
Abi sana söylüyorum, anlayan anlasın durumundan.
yaş kitlesi yükseldikçe görüntü biraz da oraya mı kayıyor? Ona mı ima ettin yani? Aşk olsun. Bak bizim hep yayıncılar.
Yok estağfurullah, Gö- yaş kitlesi arttıkça e, bilgi düzeyi artar anlamında demiştim ben.
Ama işte ne bileyim ben
Ya yeni profil açacağız Emre. Yani bu, bu hesapla değil herhalde. Oraya yazacağım. Ben Alev. İşte dur bir tane bakalım. Mesela Gözde'den bakalım profilinde ne yazıyormuş. Bir saniye.
Ne yazıyor? Merhaba arkadaşlar, adım Gözde, yirmi iki yaşındayım. dört senedir Sofya'da yaşıyorum. Tıp fakültesi öğrencisiyim. Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Alev. Ben ee, ne olur böyle genelde internette fake hesap açan ee, açılan nickler nedir? Alev'dir, Ceren'dir, Selin'dir, Selin, Hayal, Ateş, yok Ateş olmaz.
Hayal. Evet. Ateş olmaz.
Hayal, şey güzel ya, Ate, e, Alev güzel, Alev ateşli, ha, Buse, Merve arada girer.
Buse, Buse, Buse.
Merve'lere gidiyoruz Dano'da.
De- Deniz, Deniz var.
Deniz, abi Deniz klasik isim olduğu için o pek yok. Böyle koyacağız. Merhaba arkadaşlar, ben Alev. yirmi dört yaşındayım. İşte üç şey ne olur?
yirmi dört falan abartıyorsun. yirmi bir ol.
seksen beş B giyiyorum <laughs> falan.
<laughs> seksen beş de. Ana ben bilmiyorum, bu yaştayım.
Ben bilirim.
Bak.
Benim